Herkese selam, ben Ata, ailenizin favori M C'si. Bugün Secret World Legends oynuyoruz. Ee, güzel bir oyuna benziyor. İlk izlenimim hoş. Bakalım birazcık bir test edelim.
The world trembles.
Ama garip bir şekilde bana şey dedi, senin driverların güncel değil falan dedi.
World swept away.
Onları bir güncelle dedi ama driverlarım günceldi garip bir şekilde. Ben dedim yok istemiyorum. Sen beni böyle oyuna sok dedim. O konuda bir şey hissettim yani. Garip, niye driverlarımın güncel olmadığını iddia etti oyun. Onu anlamadım. Ee, neyse. Oyunda bu arada garip bir şeyler var. Mesela nedir? Class yaratım ekranında ben Mercenary seçtim. Böyle nişan alabiliyor muyum bunu da bilmiyorum da. Hani hem böyle Assassin var mesela. Kılıç falan kullanıyor. Ama M dört A bir kullanan şey de var. Class da var. Ee, bu şekilde. Bunun bir başka bir oyunu vardı sanırım. Sonra buna çevirip rework etmişler. Bu sanki başka bir isimdeydi. Secret World Legends diye değildi bunun adı diye hatırlıyorum.
The dead are rising to destroy them.
Ee,
Basic abilities are as effortless as breathing, but power abilities draw upon your reservoir of energy.
nasıl sıkıyoruz? Ha. Biraz kötü ama ya. M dört böyle sıkmaz ki. Bir de niye bu kadar kötü nişan alıyor? Dur bakayım Q ne yapıyormuş? Ha. Vuruş animasyonu falan biraz kötü ya bu arada. Çok beğenmedim açıkçası. Mercenary açarken daha çok böyle nişan alıp ateş edebileceğimi falan umut etmiştim ama e, umduğumu çok bulamadım. Birazcık da sesi kısayım. Az daha kısacağım. Çünkü biraz fazla açık oyunun sesi açıkçası. Her oyunda olduğu gibi bunda da şey açıyorlar. Bu arada feedbacklerinizi dikkate alıyorum. E, mikrofonun sesinin biraz tiz olduğundan şikayetçi olmuş bazı arkadaşlar. Biraz e, daha kıstım ses seviyemi. Siz videonun içerisinden artık açarsınız. Ama bu ne? Bu çok kötü lan. Ben böyle nişan alırım, sıkarım falan diye umut ediyordum. Bir kere sürekli basmam gerekiyor. Basılı tuttuğumda ate- şey yapmıyor. Bir kere şey yapıyor. Ateş ediyor. Yani bayağı güzel M dörtmüş gerçekten. İyi M dört kullanıyorsun. Shift'le koşma diye bir şey yok. Dodge atıyor galiba sadece shift'le. Ee, biraz hayal kırıklığı açıkçası. Şöyle X'le basılı tutunca hızlı koşabiliyoruz.
Focus
Belki ileride açılıyor doğru diyerekten çok şey yapmayalım.
will endurance.
Umudumuzu yitirmeyelim. Ama ben vuruş şeyinden, yani ilk şeyinden biraz rahatsızım açıkçası.
Everything
Bir kere M dört A bir böyle sıkmaz yani. Üçlü oraya doğru lazer mazer şeklinde.
we meditation of death destruction.
Hı, neymiş bu?
The grenades it launches are Manifestation of your will.
Hmm. Bakın garip bir mekanik var. Bomba yüklüyorsun içerisine. üç saniye su beklerse daha çok hasar veriyor ama bittiğinde patlıyor ve elinde patlıyor. Ha.
Speciality Spotlight.
Bu ne lan?
Assault Rifle. How to use the grenade launcher.
Nasıl kullanıyormuşuz bakayım?
Grenades can be used to devastate your foes or restore your allies. These power abilities have a chance to generate a grenade.
Tamam, anladım. Ya biraz daha özenselermiş çok güzel bir oyun çıkabilirmiş ortaya. Bu arada bu ne? Ha, zaten buna sıkacakmışız.
Shall serve
Mesela bir.
but spare
Niye yüklemiyor? Tablo mu yüklüyoruz? Neyse biz sıkarak yapalım. Tamam. Bir daha bire mi basacağım şimdi? Evet. Yani ama kötü. Keşke açmasaydım. Yani bu nasıl bir mercenary class'ı, nasıl bir sıkış ben anlamadım.
rise will be tested.
Bayağı cacık. Ama belki bu class kötüdür sadece, değil mi? Öyle de düşünebiliriz. You are cursed with free will. Özgür irade ile lanet, özgür iradeyle nasıl lanetlenebilirim? Bu bir kutsama değil mi lan? İyi bir şey lan bu. Biraz daha gidelim. Oyunun grafikleri fena değil. Oyunun grafikleri bu arada hoş. Yani bir online oyuna kıyasla. Ama nedense şunu sevemedim. Çünkü gördüğünüz gibi deminden beri bahsediyorum. Belki şeyden dolayı, yani belki böyle samuray mamuray falan kılıcı kullanan bir çar vardı. Onun gibi bir şeyle olsa belki sarabilir ama ranged silahlar konusunda çok kötü olduğunu söyleyebilirim yani. Hani ben daha böyle Guild Wars'taki rifle tarzı bir şey bekliyordum yani. Bakın oyunda dodge falan da var yani aslında ama yani işte ne diyeyim. Bu, bunu mu keseceğiz? Neyi keseceğiz? Heh. Çık bakalım. Hop baba dodge. Ama sürekli yüklüyor şeyi. Bunu yüklememe diye bir seçenek yok mu ya? Sürekli grenade launcher yüklüyor üzerine. Ben sürekli patlamaya hazır bir bomba taşımak istemiyorum yanımda. Biraz geriyor açıkçası o. Lever, take handle, hop.
Ezio geldi. Boom. Yok. Oyunun şeyine geçtiğim için çok bilmiyorum hikayesini. Açıkçası direkt escape escape bastım. İki tane sinematik vardı girişte.
Be
Ona escape escape bastım. O yüzden açıkçası şey bilmiyorum.
Life depends upon it.
Hikayeyi şu an tam. Tamam, bu zaten shift'le bunu demin çözmüştük. Return handle to your lever base koyalım. Basılı mı tutmam lazım bir kere mi? Sanırsam basılı tutmam lazımmış. Evet, tamam. Defeat the Revenant. Bir de böyle skill'ler laglı gibi hissettiriyor. Bakın ArcheAge'de de aynı şeyi yaşamıştım. Şimdi gene o videoda bahsettim. Mesela hani zaten oyun kapandı ondan sonra. Allah'tan o videoya şey gelmedi. Üy, senin internetin kötüdür tarzı bir yorum gelmedi yani. Ama onda da skill'ler ve server laglı hissettiriyordu. Zaten e, bir haftaya kalmadan biz serverları kapatıyoruz e, hölölö diye haber geldi. Yani bunda da benzer bir senaryo yaşanabilir mi bilmiyorum çünkü laglı hissettiriyor sıkarken falan. Yani bastığım şey zamanında gitmiyor. Bombalar falan laglı gidiyor yani, bilmiyorum. E, claim reward C T R L R cep telefonumuzdan. Bu arada şeyleri seçtim. E, Illuminati'ye katılmayı seçtim. Ne bu? Starter, open this bag, Luminous Chain. Tamam. Pull lever, move deeper into your dream. Tamam. üç tane faction var. E, Templar'lar var. Tapınak Şövalyeleri. Illuminati var. Şu an benim üye olduğum Illuminati'ye girdim. Ondan sonra ve şey, Dragon diye bir şey var. Chaos Mouse bir şey yapıyormuş. üç faction var oyunda. Irk gibi herhalde. Yani şeyler savaşıyor bu. Faction'lar savaşıyor diye tahmin ediyorum. Ondan sonra e, biz şeyiz. Şu an Illuminati'yiz yani, onu söyleyeyim.
Is the key
Hatta Sex, Drugs and Rockefeller yazıyordu şeyinde.
These alien weapons cannot decipher.
Dedim Rockefeller niye olmasın?
The path equally puzzling. Wisdom must be your torch.
Basılı tutmak ama biraz şey olmuş. Keşke basılı tutmak tan ziyade şey olsa. Tek kere basınca olsa. Bunlar beni öldürecekler mi yoksa? Bir saniye şimdi. Sanırsam bunlar spike ve benim şuna basmam lazım. Doğru olan bu. Bir sonraki hangisi? O bu. Bir sonraki hangisi? Şu.
Bir sonraki hangisi? Elimden de torçu bıraktığım için göremiyorum. Şu olabilir mi? Yok, olamaz. E insana benzeyen, ha, şu insan bir zıplayıp karşıya. Amına. Tamam, geçtim. Güzel. Şimdi şu torçu bir alalım da bir daha elimizden bırakmayalım. Önümüzü görmüyoruz. Oyunun ambiyansı, aurası falan güzel bu arada. Keşke birazcık da şeyine kassalarmış. Yani fizik motoruna demek istemiyorum. Çünkü melee silahlarda sanırım böyle bir problem yok. Ama ranged silahlar dediğim gibi çok kötü hissettiriyor. Bu yani eksi bir puan bu. Puzzle'ı çöz. Çözelim. Puzzle'lardan da nefret ederim bu arada. Bir de bence puzzle koyuyorsanız gerçekten puzzle olmalı. Şu biraz şey üç yaş puzzle'ı yani. Mesela Dungeons and Dragons Online'ı incelerken bakmıştık. O mesela güzeldi gene. Hani ilk puzzle'ıydı ama böyle biraz gezdirtiyordu, anlatabildim mi? Biraz çözmek için gene gene basitti ama biraz şey harcıyordum. Bu çok basit. Şimdi bu üç tane şeyi aktif edeceğim yani. üç, sıfır üç yaş şey olur ya, boşluk olur hani. Çocuk içine sokmaya çalışır onları. Hani üç yaşında bir çocuk değilseniz üçgenin içerisine kare sokmaya çalışmazsınız yani. Bu puzzle'lar biraz öyle hissettiriyor. Bunu çok oyun yapıyor bu arada. Bence benim için eksi bir şey ama siz çok takılmıyor da olabilirsiniz. Mesela derken yanlış şeye basıp evet üç yaşında olduğumu kanıtladım. Ee, haklıyım. Evet, üç yaşındaymışım. Beyin yaşım üç yaşındaymış. Özür dilerim. E şey nerede peki? Ama o eşleşmiyor ki. Tamam, lafımı geri alıyorum. üç yaş puzzle'ı değilmiş. Yok lan, üç yaş puzzle'ıymış. Şurada bir şey daha varmış. <laughs> Sadece şu ikisi var zannettim. Şu yanmıyordu. O yüzden. Oyunun hatası. Yanmıyordu bu. Ee, tamam.
This is
Şey backroom'da gibi bir yerdeyiz. Rüyadaymışız şu an. Inception gibi sürekli deeper and deeper dalıp duruyoruz rüyadan rüyaya. Hadi bakalım.
They are the cats prowling at the walls of reality.
Keşke şey geçmeseydim, izleseydim bir de anlasaydım biraz bir şeyi. Ama sanırsam bu şey gibi. Ee, katılış seremonisi gibi bir şey. Şu an Illuminati'ye katılıyoruz.
A Clever moves leaps ahead to avoid.
Şeylere geçtikten sonra bütün gerekli aşamaları büyük ihtimalle Illuminati base'inde uyanacağız, şey yapacağız. Bu arada gerçekten de yani göt isteyen bir şey Illuminati diye oyuna şey koymak, faction koymak.
But then,
Yani olması ya da olmaması çok önemli değil ama make it past mine bunkers. Hani vardır yoktur, gerçekten dünyayı Illuminati kontrol ediyordur etmiyordur. O kısmında değilim de. Hani başka isim mi bulamadınız, anlatabildim mi? Yani yapmaya değer bir şey mi bence? Varsa sıçtın çünkü. <laughs> Hani ananın e, zıpladım. Peki. Bu da elektrik var burada da. Deactivate the electric floor. Hani ne bileyim şimdi Templars, gerçi Templars da aslında yani tapınak şövalyeleri işte masonlar bilmem ne falan.
clever clever
Hani şu an göğe son tapınak şövalyesinin başı kaç zamanda öldürülmüştü? Bayağı bir yüzyıl önce öldürülmüştü. Hani şu an yüzlerce yıldır yok. Hani hadi onu koydunuz, onu anladık da. Sneak past and disable the war machine. Tamam. Ama bu Illuminati olayı gerçekten yürek isteyen bir şey. Yani ben yapımcı olsam koymam. Mesela şey gibi düşün yani, düşünsene mesela bir oyun yapıyorsun. Ondan sonra Türkiye mesela Türk yapımı bir oyun koyuyorsun. Klaslardan bir tane şey, e, factionlardan bir tanesinin ismi mesela şey FETÖ. FETÖ mesela. Hani niye böyle bir şey yapasın ki? Hani başka bir şey mi kalmadı? Ne bileyim, cemaatçiler diye bir class bile şey yapsan mesela, faction bile yapsan başın ağrıyabilirken e, böyle bir şey niye yapmışlar bilmiyorum. Yani garip. Use the keypad and pro... E kod ne? otuz bir. Ehe. Yanlış. Dur bakayım, o kodunu mu okuyacaktık? Ne yazıyordu üzerinde? Hmm. otuz altı doksan bir. Gibi yani. Umarım anlatabilmişimdir. otuz altı doksan bir. Pıt. Hani öyle bir şey koymazdım ben olsam oyunuma. Faction olarak. Use the keypad and pro obtain sabotage mission, okay. C T R L R. Pıt.
Talismans can protect you, strengthen you, and focus you. But they cannot save you. Nothing can save you, but the choice will set you free one way or another.
Hurry. We have no time to spare. Shouldn't we consult the Council of Elders first?
Heh, geldik şeye.
Now is not the time for argument.
What was that?
Things coming out of the ground.
Go! Go now!
E bunun canı gitgide kendiliğinden azalıyor ben vurmasam da. Bu arada türünün tek örneği diyebilirim bence. Çünkü ben böyle bir M M O daha önce görmedim. Yani bir e, gangli mengli bir tane bir Gang Wars diye bir oyun vardı. Sonra kapanmıştı. Baksana vuruş hissi yok yani, sıfır bu arada. Gang Wars diye bir oyun vardı. E, kapandı sonra o oyun. Türkiye'de de vardı bir ara hatta. Çeteler savaşıyordu böyle şehirde ele geçirip falan. Öyle bir oyun hatırlıyorum. Onun dışında ben böyle modern ya da daha böyle postmodern gelecekte falan geçen bir e, şey görmedim. M M O.
And be mindful of the voices,
Türünün tek örneği diyebilirim yani.
for they speak the truth.
Karakteri de istemeden bana benzetmişim. Direkt skip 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 yapıp geçtim şeyi. Karakter yaratım ekranını ama bana benzemiş. Ten rengi hariç. Mercenary'nin büyüyle ne işi var onu da anlayamadım. Ama hikayesel bir yanı vardır herhalde diye düşünüyorum. Sinematiği geçmeyeceğim bu sefer. İzleyelim beraber bakalım ne oluyormuş. Ben çünkü anlamadım. Rüyada mıyız? Gerçekten rüyaya mı daldık? Ne olduk?
Somebody's been bad. I approve. Mind if I come in? Time is ticking, so I'll cut straight to the chase. I work in talent acquisition, specializing in a highly unconventional.
Tamam, konuşma çok sarmadı. Nereye yükleniyoruz? Ya oyun bana ne hissi verdi biliyor musunuz? Çok cyberpunk hissi verdi. Neden ama hangi yönünden biliyor musunuz? Eksik çıkması yönünden. Sanki böyle çıkması gerektiği için çıkarılmış da hani aslında çıkmak çıkarmak istemiyormuş firma. Böyle biraz daha üzerine çalışmak istiyormuş ama çıkması gerektiği için çıkarmışlar gibi bir hissiyat veriyor oyun bana. Böyle hani çok güzel bir vibe alıyorum oyundan ama bir şeyler eksik. İşte ne eksik mesela, işte dediğim gibi o vuruş hissiyatının sıfıra yakın olması ya da böyle işte Yani o yükleme ekran, mesela şu an niye yükleme ekranı giriyor, anlatabildim mi? Ev gibi bir yerde uyanıyoruz. Evde evde bir böyle bir karakter spawn oldu gitti hemen. Ve mesela böyle loading screen yükleniyor. Ama mesela bunu niye oyunun başında yüklemedi mesela? Hani client'ı açtığımda direkt yükleseydi de bu ekranları ben çekmeseydim mesela çok daha mantıklı bir şey olabilirdi yani. Özellikle bir insan oyuna yeni başladığında loading screen'lerle çok boğarsan biraz G T A beş sendromu yaşatıyorsun oyuncuya. Hani saatler süren bitmeyen loading screen'ler. Ve bu arada oyun şeye yüklü ha. M ikiye yüklü. Yani şu an yükleme yapmıyor. Direkt download yapıyor. Ve büyük ihtimalle ana artık şeye yüklüyor yani. Bütün mevzunun geçeceği dünyaya yüklüyor. Ee, ama yani o konuda baydı beni açıkçası. Hani ama şeyde tutacağım. Neverwinter gibi bir yanda bir yerde bir tutup bir ara bir gene bir bakacağım. Başka bir class açıp başka bir bakayım aynı yerden mi aynı şekilde mi başlıyor. Başka bir Illuminati değil de gidip Dragon açarım herhalde. Açıp e, bir şey yapacağım. Bir şans daha vereceğim oyuna e, ileride. Ama şey bir oyun, yenilikçi bir oyun yani. Birazcık da şimdi pay to win şeyini incelemek istiyorum son olarak e, yüklendiğimizde. Bir şans verilebilir gibi sanki oyuna ama kesinlikle yani kesinlikle range bir class'la değil. Çünkü e, vuruş hissi berbat. Yani e, özellikle ateşli bir silah için çok kötü. Belki mage falan gibi şeyler animasyonları varsa e, ateş, mateş, buz falan fırlatarak belki o hissiyatı sağlayabilirsin de yani e, mermi hissiyatı rezalet ötesi. E, onu bir söyleyeyim. Şey açacağım büyük ihtimalle. Assassin açacağım. Bir tane katana kullanan dayı vardı. Onu açarım diye tahmin ediyorum büyük ihtimalle. Ee, o şekilde. Bir de işte pay to win kısmına bakalım şimdi e, yüklenirse. Loading screen'ler dediğim gibi çok sinir bozucu yani. E, ilk seferde mi böyle yapıyor e, bilmiyorum. Belki ileride bunları yaşatmaz ama hani şeyi bilin. Bazı oyunlar çünkü mesela Steam'den indiriyorsun, sonra gelince client ayrı bir yükleme yapıyor ya. O zaten bir ayrı bir gıcık da hani onu yaptığında oyun içi yükleme olur. Bunda o da yok yani. Bunda hem client'ı yükleme yaptı bende. Hem yani Steam'den indirdim. Client'ı açtım. Client'ta yükleme yaptım. Şimdi bir de burada böyle ekranda yükleme yapıyor. Bu rezalet bir şey yani oyuncu deneyimi açısından. Bunu düşünmemiş olmaları çok cringe gerçekten. Hoş değil. Ve yükle yükle de sinematik e, yükledi. Çok güzel. Dünyayı da yüklemedi. Şimdi bir de buradan sonra bir de şey yüklersen, bir yükleme ekranı daha geçirirsen ben artık e, bir havale geçireceğim. Havalar da sıcakladı zaten. Wow, ne sinematik ama. Wow, Subway'den yukarı, şuradan yukarı yürüdük. Of, amazing.
Gerçekten. Look for a lead in the laundromat. Bu arada bu oyun galiba tam M M O değil, yarı M M O. Yani şey gibi. Ana şehirlerde, şeylerde e, hani hub gibi. Çıktıktan sonra dünyada şey değil, M M O değil galiba. Look for a lead in the laundromat. Laundromat. Okey. Yıkamacıya geldik. Çünkü şu an normalde benim player'lar görüyor olmam lazım. Ya oyun ölü ya da bilemedim. Ya da instance şeklinde. Şu olabilir mi evidence mesela? Find more surveillance equipment outside. Okay. Şu olabilir mi mesela? Yani şu an şeye geldik. Ya şu an player yok burada. Ya da bilmiyorum. Mesela Entering New York diyor solda. Yani şu an ben New York haritasındayım. Ya oyuncu yok. Oyun ölü. Ya da instance şeklinde şu an hala daha ilk şey devam ediyor. Ben şu an bir instance'tayım. Aha, oyun dondu. Olması lazım yani. Burada şu sprinting'i açalım da koşarak gidelim. Şu şeye bir bakmak istiyorum. Menüyü neyle açıyoruz ya? Menü açılmıyor. E S C ile açamıyoruz. Tab. Oyunun shop'una bir bakmak istiyorum da. Neyse, biraz daha gidelim. Follow the Illuminati markings. Hop. Examine Illuminati symbols. Nerede Illuminati sembolleri? Yukarıda mı aşağıda mı? Oyunun performans problemi var bu arada ya. Ne bu lan? Learn Legend. Allah Allah. Sanırsam bu kadar boş olması mantıklı değil ya. Sanırsam bu oyun dediğim şey gibi, G W bir gibi, Warframe gibi şey bir, yani şu an New York haritasındayım ama boşum yani. Şu an arkadaşlarımla girsem onlarla burada olacaktım ama şey de değilim. Bu da bir eksi bence bu tarz bir şey. Umarım hala görevdeyizdir de öyle değildir ama o vibe'ı aldım. Homeless New York Worker da ödümü koparttın. Peki sana sıksam elli level'mışsın. Mesela öldürebilir misin beni? Yok, sıkamıyorum.
Tam olarak nereden gideceğim? Biraz labirent gibi ama. Buraya bari birkaç N P C daha koysaydınız. Bir tane koca yerde bir tane mi Homeless New York Worker var? Ha, bir tane daha Legend bulduk. Ne işe yarıyorsa artık onu da bir alalım. Put. Q'dur. Fuck or be fucked. Güzel lafmış. Heh, geldik Illuminati base'ine. Koskoca Illuminati'nin base'ine bakar mısınız? <laughs> Anladım abi, peki. X-ray'den geçtik. Kanalizasyonda Homeless New York Worker'ın yanında Illuminati base'i var.
You know the drill.
O da iyiymiş.
Run him through due diligence.
I'm on it. Please, no head trauma. Someone ping Cassini to shut that fucking alarm off. Say, have you ever seen a person void themselves from exposure to pink noise?
Bu ne lan? Ay, gene mi yükleme ekranı giriyor? Ah. Heh, Allah'tan hızlı geldi.
You know the drill. Run them through due diligence.
Hi. Have you ever seen a psychiatrist or taken psychedelic drugs? Whoa, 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 don't freak out. You got a lot of narcosynthetics in your system to fast track.
Geç abicim, geç geç. Artık player görmek istiyorum. Burada subtitle'ları açsam belki şey yapardım da oyunun sesi çok kısık olunca, subtitle'da olmayınca bir şey anlamadığım için geçiyorum bu arada. Normalde belki izleyebilirdik de duymuyorum zaten. Kıstık oyunun şeyinin sesini. Ama yani hiç, hiç özenilmemiş ya. Bilmiyorum. Aslında fikir çok iyi ya. Bu oyunun haklarını başka birisi alsa da böyle yeni bir M M O yapsa bence bayağı tutabilir ya. Böyle şey şey vibe alıyorum.
It's all transparent.
Division gibi bir şey olsa, böyle yapılsa, böyle bir miksaj yapılsa böyle çok hoş olabilir yani Division kalitesinde böyle şey olarak.
Until.
Division kaliteli bir oyun değil bu arada da yani hani şey olarak fizik, grafik falan şey e, açısından yani. Recommended level iki. Pick up your second weapon from bag. E çantamda ikinci silah yok abi. Ha, şuradan.
Speciality Spotlight. Fist. How to consume Primal Wrath.
Tamam.
Heh, melee bir şeyleri deneme şansımız oldu sonunda. Kapıyı da bir açalım bakalım. Melee bir şeyleri de denemiş olalım. Bu arada hala player yok.
Open the gate! I'm trying! It's supposed to be electric somehow.
Sen öleceksin değil mi? Evet.
No.
Klasik. Fend of the field. Okey. Bu melee mi şimdi? Oo, melee'si de kötüymüş bayağı.
How many have they got in there?
Melee'si de bayağı kötüymüş bu arada. Melee atakları falan. Sadece Ranged'la alakalı bir şey değil. Melee de bayağı kötü.
It doesn't. If we stop it, whatever it takes.
Tamam. Daha fazla inceleyecek bir şey kalmadı sanırsam. Yani oyun bence fikir olarak güzel ama dediğim gibi uygulaması kötü olmuş. Yani ben çok beğenemedim açıkçası. Bir de daha çok multiplayer M M O gibi bir şey yani bu arkadaşlarınızla oynayabildiğini sanırsam. Herhangi bir şeyi rastlamadım yani görev görev instance instance farklı şeylere yüklüyor bizi. Belki dediğim gibidir yani büyük ihtimalle dediğim gibidir. Instance instance ilerliyordur. Hani şeyi göz ardı edebilirseniz, ben edemiyorum.
Can breathe in.
Ee, fizik motorunu, şu kötü combat hissiyatını göz ardı edebilirseniz bir şans verebilirsiniz.
It's reacting to
Onun dışında ben sunumunu falan çok başarısız buldum yani fikir bayağı hoş da gördüğünüz gibi uygulama daha çok şey gibi Unity'den hazır assetlerle şey yapmış gibi Erzurum vibe'ı veriyor. Sarmadı yani beni açıkçası. Bilmiyorum, yorum sizin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Oyuna puanım on üzerinden altı buçuk. Daha kötüsünü görmüştüm kesinlikle. Ama tabii e, piyasada bu kadar iyi oyun varken de e, buna da kalmadık yani diye düşünüyorum. E, Görüşürüz. Bay bay.